Şimdi
Yani ama
Düşünsene şimdi yani ne yapacak diyecek ki orada kurallar
Tabii. Evet, evet, o hareketi yapma, bunu yapma, böyle davranma. Orada yönetmen ve güvenlik şeylerden.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın başarılı oyuncusu Mert Ramazan Demir, Yalı Çapkını'nın yönetmeni Burcu Alptekin'le arkadaşlar yemekte görüntülendi. İşte muhabbet yaptılar. Kamera arkası sizlere bu görüntüleri aktardım arkadaşlar. Mert Ramazan Demir, Burcu Alptekin görüyorsunuz arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsanız aşağıdaki yorum kısmında yorumlarınızı yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım. Şimdilik bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.